Olması önemli. Çok da güzel şeyler duyduk. Ee, tabii çok ümitliyiz. Ümitliyiz. Yapılan işler, e, verilen hizmetler, yapılacak iş ve hizmetlere de delalet ediyor. Ee, yani gerçekten burada çok ciddi spor emektarı kardeşlerimiz var. Ben onların yanında açıkçası onların muhterem hocam da başta olmak üzere hep birlikte, yani bu toplantının tertibi çok kıymetli, çok önemli. Sayın Vekilimiz vaktinde gelmiş. Biz geç kaldık.
Ben de hiç hayatımda e, bugüne kadar işime ve toplantıma hiç geç kalmadım.
Evet. Evet, o da dikkatimizi çekti.
Ama evime geç kaldığım oldu, onu söyleyeyim yani.
O da dikkatimizi çekti.
O artık alıştı, evime geç kaldığım oldu. Ama şeyde e, hatta bir yerde yemek yedik, ben yarım bıraktım kalktım. Dedim, bekletmem. E,
Yoksa ihtiyaç çok tabii ki, şehrimizin ihtiyacı efendim daha da efendim e, merhale kat etmesi, kalitesinin, standardının artması noktasında çok.